Evet, şu anda şeydeyim, otobüs garında, Niterói'nin otobüs garındayım. Birazdan Paraty'ye gideceğim. Bilet aldım. Bilet yaklaşık 103 real tuttu. Yani bir ara gördüm orada 21 dolar falan filan karşılığı diye bir şeyler gördüm orada. Kartla falan ödediğim için. Yani 103 real, yani 20 dolar gibi bir şey herhalde. 5 saat sürecek buradan. Kendimi de çekeyim. Yollara düştük yine. Yollar yollar. Bakalım Paraty'de bizi ne bekliyor. Hadi hayırlısı. Bizim otobüsümüz bu otobüs. Cam kenarı aldım. Hem de yolda belki güzel yerler varsa çekerim camdan. Vallahi bir anda kendimi şey gibi hissettim. Gezginler gibi hissettim yani. Sanki benim yeni şeyim bu olacakmış gibi ha. <laughs> Yani insan var ya, otobüsler, gerçi ayrılıklar kötü oluyor ya. Üzüldüm bugün, biraz içim şeyliydi. Böyle ne diyeyim, hüzünlüydüm. Alışmıştım o kaldığım yere de. Neyse. Buraya kadar zaten Uber'le geldim. Kız arkadaşım Uber'i şey yaptı. O şey yaptı. Ben de nakit olarak ben ödedim. Onun Uber sistemi vardı. Bakalım onun sayesinde. Hani o demiştim ya, Paris'te bir tane şey vardı. Bir lejyoner olarak geldi Paris'te. Ben de yardımcı oldum. İşte bu kız da bana yardımcı oluyor. Ona yardım ettiğim için. Bunlar, bu işler böyle.
11 horas e 6 minutos, embarca pelo 2.
Evet. Yola çıktık otobüsle. Ya otobüs bomboş. Yanıma da adamı verdiler. Bir tane adam. O kadar boş yer varken adam da kalkıp bir de onun koltuğu 10 numara diye o numarada kaldı. Gidip başka boş koltuklara oturmuyor. Yani ben cam kenarı istediğim için cam kenarına vermişti. Yanıma da koydular bir tane adam. İkram ikram da yok şimdi otobüslerde. Ah, Türkiye'deki otobüslerin gözünü seveyim. Bir zamanlar altın çağını yaşıyordu Türkiye'deki otobüsler. Çay, kahve, kek, sandviç. Ya işte gidiyoruz. Türkiye'de de kaldırdılar herhalde şeyi. Sandviç ikramları falan. Çay kahve ikramı. Neyse, 5 saatlik yol fazla uzak, uzak değil. Burada uçak da uçuyor. Ama adam yanıma oturmasaydı rahat rahat. Neyse, birazdan kalkalım, ben boş yerlere otururum. Gerçi ileriki duraklarda, şehirlerde şey yolcu var da o yüzden herhalde böyle oldu. Yani ben cam kenarı istemiştim. Son cam kenarı burasıydı. Demek ki öteki cam kenarlar, o boş koltuklar hep dolu.
Şey de yok ya. Wi-Fi falan da yok. İnternet yok otobüste. 103 lira verdim dediğim gibi. Yani 600 600-650 arası TL arası yapıyor Türk parasıyla. Düşünün Türkiye'deki buradan İstanbul'dan Ankara gibi 5 saat. Yani aşağı yukarı Türkiye'deki şu anda otobüs fiyatlarını bilmiyorum da siz karşılaştırın bana söyleyin, yazın yorumlarda. Hadi bakalım. Otobüs büyük terminale geldi. Rio'daki büyük terminale bayağı bir doldu. Demek ki yer yokmuş, doğruymuş. Bu arada adam şey dağıtıyor, ikram dağıtıyor. Vay be, ikram varmış. Acaba ne var içinde? Yine bize domuz eti çıkar ha. Aha, gitti. Gidiyor adam. Getirecek yine. Bakalım inşallah böyle domuz etli mamuz etli şeyler olmaz da. Giderken yeriz bak. Yanına da bir de şey verse vermedi. Nedir adı? İçecek bir şey. Bakalım. Aha gene getiriyor, dışarıdan gördüm. Bakalım ne getirecek. Bu arada karda böyle. Ne getirecek merak ettim. He, siz de merak ettiniz mi? <laughs> Yolculuğun tadını da böyle çıkıyorum. İyi ki YouTube var hakikaten ya. Yoksa böyle bir başıma yalnız. Ne güzel şimdi sizlerle konuşuyorum vallahi ya. YouTube çok işime yarıyor. Yani böyle hem moralime birebir geliyor da bazen işte kötü yorumlar bozuyor moralimi ama o da işte tuzu biberi olacak. Ne var? Küçücük paket veriyor ama içinde küçücük bir şeyler. Ben de koca paket veriyor vardı bir şey zannettim. Ha. Sonra para istemesin bizden. Obrigado. Bir ara ben Taksim İstanbul'daydım. Ne otogarı vardı? En eski otogarın adı neydi ya? Topkapı mıydı? Adam almış girdi otobüse, bekliyoruz ki hareket etmeden önce. Ya da genciz böyle. Ya askere falan daha gitmemişiz. Adam geldi elinde limonata tepsisiyle, havada sıcak, herkese, şoför inmiş aşağı yani arabanın şoförü yok. Otobüsün şoförü. Daha gelmemiş, inmiş gitmiş.
Neyse adam geldi, tepsinin içinde limonataları falan herkese tek tek bırakıyor. Ben de aldım bir tane. 5 dakika sonra 2-3 dakika sonra orada da var ya, şoför yok ortalarda ha hiç yani. Yani bunlar anlaşmalı galiba. 2-3 dakika sonra geldi adam, yanına bir tane izbandut gibi adamla beraber, birkaç tane kişiyle beraber tek tek para topluyor örneğin. Kimse de korkusundan sesini çıkaramıyor. <laughs> O da var ya limonata yani, diyelim o zamanın parası 10 liraysa bu 50 lira istiyor. <laughs> Geldi bana sıra, bende para mara yok, ne parası, bir de olsa da vermem, var zaten demir paralar var, kuru böyle şey yani para yerine geçmeyen ufak tefek kuruşlar muruşlar. Geldi para istiyor benden, dedim bedava değil miydi, ikram değil miydi? Ne ikramı kardeş diyor. <laughs> Burada götümüzden ter çıkıyor sıcak havada bu limonataları satmak için. Allah dedim bak karşıda şey var. <laughs> Polis var, giderim. Önce öyle demedim de. Ya ben de ikram mikram falan zannettim falan. Ya uğraştırma bizi, ver parayı diyor, tamam mı? Şimdi şoför de geldi bu sefer. Şoför onlarla anlaşmalı. Yolcular da ben itiraz edince homurdanmaya başladı. Ya bunlar teşkilat mı şoför bey, niye bunları alıyorsunuz işte böyle böyle bize ikram zannettik falan filan. Adam baktı şey nedir adı, ortalık karışacak. Şoför de geldi işte ben haberim yoktu falan cartçıt ayaklarına. Adam atladı kaçtı gittiler, tamam mı? Ama topladıklarını topladılar. Ben en arkadaydım. Bir ara öyle dümenler yapıyorlardı o. Ne garıydı o ya? Unuttum ismini. Topkapı mıydı orası eskiden? Ta böyle 90'lı yılların başı, 80'li, 90'lı yılların başı, neyse. Böyle de bir anımız oldu. Şunu bir göstereyim ben size ya. Burada açılmıyor ki. Ya ne biçim kapak? Allah Allah. Sanki içinde altın var ya. 50 tane yerden yapıştırmış. Ha, su var. En dandik bisküvitlerden. Yani. Başka ne var? Öyle. Bu da çikolatalı bu şeyli, meyveli. Brezilya meyveli. Güzel. Bir de su var. Yani. Çok bu. Buna da şükredelim. Güzel böyle bir sandviç olsaydı kaşarlı maşarlı. Gerçi o kaşarlıların içine hep şey koyuyorlar. Domuz salamı. Neyse bakarız. Su işimi görür de ötekiler yaramaz. Hadi bakalım sonra devam ederiz. Ayrılıyoruz Rio Garı'ndan.
Yanımdaki adam kımıldamıyor bile. Bir de şey takmış, kemer takmış, sanki uçakta gidiyoruz. Otobüslerde şey kemeri de var ya. Nedir adı? Koltuk kemeri de var. Hayret. Bunların belediye otobüsleri de çok eski ya. Şöyle bir iki yapalım. Çok eski model ya. Daha Avrupa'da, şimdi Türkiye'de bile hep böyle elektrikli otobüsler geldi. Bunlar hala böyle tangur tungur otobüsler, belediye otobüslerine baksanıza. Yani Rio'nun şeyi bu. Yani bizim Türkiye yine en azından otobüslerimiz falan modernleşti. Bunlar da uğramadı o işler buraya. Biz şeye geçtik. Avrupa'da, Fransa'da şeye bile geçti. Yani hem elektrik hem de nedir o? Hibrit. Hibrite geçti yani. Kendi kendini güneş enerjisiyle çalışan otobüsler, belediye otobüsleri, tramvaylara geçti. Gerçi tramvaylar elektrikli de otobüsler kimisi hidrojene geçti, kimisi bilmem fosil şey, yeşil yakıt mıdır nedir, hibride. Neyse böyle. Rio'nun çıkışı. Baksanıza ya. Neydi bu? Favelalar. Gecekondu hep kiremit. Kiremitten evler. Biraz daha büyütelim bakalım. Vay yavrum vay. Resmen kiremit cumhuriyeti. Evlere baksanıza ya. Yani var ya, böyle evleri görünce de Türkiye yine fena değil diyor insan ha. Bir ara bizde de vardı ya gecekondu şeyleri, şehirleri. İstanbul'u. Bunlar hep yıktılar galiba. Evet, neyse. Belediye otobüsü, kutu gibi belediye otobüsü. İşte Rio'nun çıkışı hep böyle şey, favela. Neyse bir ileride yeşillikleri çekerim. Hep böyle kiremit evleri. Abim bunlara şey diyordu, teneke evler. Abim bana kızıyor diyor, işin gücün yok, gidiyorsun teneke evlerde paraları harcıyorsun, oralarda yaşıyorsun. <laughs>
Era só mais.
Evet. Rio'dan çıktıktan sonra
Você ficou sentida, sabe por quê?
yeşil alanlıklar başladı.
É, mas você ficou sentida porque você cria expectativa.
Nas pessoas. Eu não crio expectativa em ninguém, o ser humano é falho.
Yani bundan sonra hep yeşillik.
Aí eu não fico decepcionado.
Böyle ovalı bir yere gitsek de oralarda göstersem. Şimdilik böyle. Aynı Türkiye'deki şeylere de benziyor. Yol kenarlarında portakal satıyorlar. Hindistan cevizi falan satıyorlar. Bakalım. Neyse.
É, mas assim, eu.
Evet, böyle bir ilk şehir şeyinde durduk. Terminalinde. Çok kişi inmeye başladı da bu bizimkisi kıpıldamıyor yerinde. Yani şurada yolcular indi, yeni yolcular binecek.
Oi, Carla, boa tarde.
Böyle gidiyoruz.
Então, a Elizabeth, ela tem,
Bu arada otobüsün benim bagajı otobüse almadılar.
entendeu? Tem a ver de entendimento. Qual seria o certo você fazer? Você chegar, tipo, chamar a Beth e conversar com ela.
Mecbur aşağıya koydular. Ben de oradan bakıyorum.
Beth, você falou comigo não,
Gidenler yanlışlıkla benim bagajı alıp götürmesinler, ne olur ne olmaz diye kontrol ediyorum.
correto seria isso, já que você é tão amiga dela, entendeu? Agora, pô, eu não entendo essas amizades, cara. Posicionamento, cara, com as pessoas que realmente você diz que é sua amiga. Entendeu? Elizabeth gosta muito de você. E pra mim, você errou muito. Eu não tô chateado com nada disso, porque
Evet, şöyle bir dinlenme tesisine geldik. Şöyle göstereyim. Karşıyı da göstereyim. Aynı bizim Türkiye'deki gibi dinlenme tesisleri hemen hemen benzerlik çok var. Yani bakalım ne var içerilerde, bir de içeriye görelim. Yani Türkiye'deki gerçi dinlenme tesisleri daha şey de büyük. Ha, burası da fena değil. Böyle tuvaletler yine aynı. Tuvalete saniterya diyorlar. Burası. 15 dakika mola var. Bakalım yemek. 15 dakikada yemek memek yenmesin abi. Şeyi kaçırmayalım. Ha, içerisi güzel kokuyor. Tost falan var da. Fiyatları göremedik. Ha, şurası yemeklik. Bakalım oraya. Geldiğimizde de fazla belli etmiyor bizi. Var. Fiyatlar üzerinde yok. O yüzden sakat.
Belki de açık ha şeydir bu. Açık büfe değil de kiloyla tartmalı bu. Gram usulü, gramaj. Evet, gramaj. Neyse biz buradan çıkalım da. Gramajı ne kadar yazıyor mu ki acaba? Ha, bir yerde yazması lazım. Ha, yazıyor. Self servis. Normal 100 gramı 8 şey. Aynı şey gibi. Benim kaldığım Niterói'daki gibi restoran. Ama ben orada o Niterói'nin şeyde AVM'de alışveriş merkezinde 34 lira veriyordun. Öğleden sonra 34 yani 35 diyelim, 90, 34, 90, 35. İstediğin kadar tabağa doldur. Ama istersen gramaj usulü 100 gramı 8 lira. Yani 100 gramı 8 lira olsa bir kilosu 80 lira yapar. Ben 34 lira veriyordum, 35 lira. 2 kilo, 1,5 kiloya yakın et falan yiyordum orada neredeyse. Yani et değil de yarım kilo et en azından 1 kilo et belki de. Bayağı dolduruyordum etleri. Yani öyle daha şey geliyor yani. Gramaj usulü sakat iş. Neyse. Hadi bakalım. Araba bizim bu araba bu. Bu muydu la yoksa ikisi de birbirine benziyor. Ha bak bu tesisin adı da Costa Parada Costa. Otobüsler demek ki bak otobüsün adı Costa Verde yani yeşil kıyı. Şeyin işletmenin adı da Parat Costa Verde. Kendi şeylerine geliyorlar, görüyor musunuz? Restoran. Kendi tesislerine geliyorlar. Ha o yanıklar. Hadi bakalım. İlya Grande'ye geldik. Hani bir ara o Gerçekle Özgür'ün bahsettiği videolarında bahsettiği yer İlya Grande. Öyle bir yer. Buraya gelirken hep ormanların içinden geçtik. Yağmur da yağmaya başladı yavaş yavaş. Buraya gelirken hep orman, yukarılar falan hep dağlık ormanlık yerler. Ufak bir yermiş ama. Karşı tarafını çekersem orada plaj var. Çekemiyorum çünkü orası karşı taraf oluyor. Bu taraf yani böyle.
Pai,
İlya Grande'yi geçtik.
tô passando Jacareí agora. Jacareí. Garotocai.
Yani ileride bir şey var mı? Pek bir şey yok gibi. Ne var oralarda? Yok bir şey.
Tá bom.
Bakalım var mı bir şey, yoksa devam et sonrası.
Tá bom.
Böyle ufak ufak evler var yine, eski püskü evler. Yani böyle güzel ormanlık alanlara bu tür evler hiç yakışmıyor ya. Baksanıza ya. Yani bu nasıl ev ya? Neyse. Yakışmıyor böyle evler. Mahvetmişler ormanı. Hadi bakalım, devamı geliyor. Paraty'ye yaklaşıyoruz. Buralarda hep böyle çiftlikler var. Şöyle biraz büyüteyim. Şöyle inekler burada hep kambur. Beyaz kambur inekler. Zayıf bayağı da bunlar ha. Bu şekilde. Şöyle karşıyı da çekeyim. Neyse, o kadar görünmüyor. Paraty'ye geldik. Paraty'ye geldik. Yani biraz Bodrum'u andırıyor bana da. Yani kalite bakımından Bodrum tabii buraya yani fark atar da. Yani binalar bakımından, binaların bakımlılığı bakımından yine de benziyor yani, Bodrum'a benziyor sokakları da. Ama şey, dediğim gibi kalite olarak Bodrum buraya yani Bodrum'un yanından bile geçemez. Ama şey olarak benziyor yani, sokakları falan bayağı bir turistik restoranları var. Mesela şu restoran Japon restorantı. Ama Japonlar mı çalıştırıyor orası muamma. Şöyle belki iki yapsam daha, yok, bir daha iyi. Şöyle sokaklardan şimdi şeye gidiyoruz. Nedir adı? Terminale gidiyoruz. Oradan da artık kalacağım hostele bakalım nasıl gideceğim. Buraya bir merkeze bir yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaymış. 800 metre. Yani yürüyerek gidebileceksem giderim çünkü yoksa böyle internet falan yok bende. Şey yok yani. Uber muber falan. Ama buradan yürüme şey değil, sıkıntı olmaz büyük ihtimalle. Bakacağım. Hani merkezden buradan 1 kilometre uzak yine bir merkez sayılır o da. Sokaklar böyle.
Öyle. Yani tam şeye ben Bodrum kadar bekliyordum ama ya yok. Bodrum'un yanından geçemez bu. Neyse biz terminale geldik sayılır. Ha, şimdiki düşüncem böyle. Daha sonra düşüncem değişebilir ama evleri falan sokakları görünce yani favelanın bir tık üstü gibi bir şey yani. Ya, favela gibi bir şey yani. Ha, bakalım da. Yani şu evleri niye doğru dürüst yapmıyorlar, hep böyle kırık dökük, kiremitli, miremitli, boyasız boyasız evler. Ben anlamadım ki bunu da. Bu hem turistik yer hem de bütün evler bakımsız. Aha, buraya geldik şimdi terminale. Bakalım buradan nasıl gideceğiz. İşimiz zor gibi görünüyor ama dur bakalım. Terminale geldik. Hadi bakalım, bir de hostele varırken çekerim artık veyahut da yürürken. Evet, şöyle yollar hep şey olduğu için bagaj sürmesi de bayağı bir zor oluyor. Şu anda şurada bir restoran gördüm. İsmi Turkinho. Herhalde Türk restorantıdır. Bir ara bahsediyorlardı burada bir tane Türk restoranı var diye. Uğrarım buna da. Bayağı büyük, geniş bir şey. Kaliteli bir restoranta benziyor. Şimdi ben sordum, şuradan direkt gideceğim bakalım. Oradan sola döneceğim. Hamza buralarda, şuralarda herhalde büyük ihtimalle. Hani Türk restorantının olduğu sokağa falan diyordu, bir şeyler diyordu. Akşamlar orada çalışıyordu herhalde. Nostalji yapmaya başladık daha gelmeden, dur bakalım. Ama şu restoranta aslında şimdi mi uğrasam? Gerek yok, ben işimi şeyime, hostelime gideyim. Ondan sonra buraya akşama gelirim, bir yemek yerim belki. Hadi bakalım. Hani Bodrum'un tamam Bodrum kadar değil de bayağı sokaklarda turist var ama Bodrum gibi değil elbette. Hadi bakalım. Evet, gerçeğin videolarında gösterdiği o meşhur nehir burası. Nehir kenarındaki kayıkla geziyorlardı bir ara o. Müslüm Baba mıydı, ne Gürsel Baba mıydı, öyle bir şeydi. Yani bu öteki tarafı daha bir kaliteli gibi görünüyor. Nehrin öteki tarafı. Turistler de gelmiş. Bunlar Brezilyalı galiba. Yabancıya da benziyor da. Hani düşüncelerim olumlu yönde değişmeye başladı biraz. O terminalden sonra. Terminal tam şeydi ya. Böyle favela gibi bir yerde. Neyse hadi bakalım. Ben yine şuradan da gidilmiyor işte. Bunların kötü tarafı da burada şey. Böyle şu taraftan belki güzel giderim. Ya, bak, hadi bakalım. Hostele gidince tekrar çekerim.
Bütün kayıklar nehirden geçerken müziği sonuna kadar açıyorlar. Yani şöyle çocuk da oradan, evinin oradan oturmuş balık tutuyor. Bu da ilginç bir manzara. Yani nehir, evle, bizim boğaz gibi bir şey yani burası. Ama sevdim, güzel. Şöyle ortam bayağı bir turistik. Şöyle göstereyim, karşıki restoranlar sıralanmış. Hani dediğim gibi ilk başlarda bayağı bir şey dedim yani burası yani favela gibi neredeyse bir yer ama değilmiş. Bayağı bir turistik bir yermiş. Yani güzel bir yer. Şimdilik hoşuma gitti gibi. Bakalım. Ben bir şeye gideyim, bir yorgunluk atayım da hostele. Orada görüşürüz. Evet, hostelime de geldim. Geldik ama arabalar da üst üste geldi ha. Yoldan. Ha, beni mi bekliyordunuz be? Demin incin top oynuyordu. Tam videoyu başlatıyorum ki şu oldu. Evet, burası. Şurada bahçeli olan eski bir ev gibi bir şey var. Yani ben buraları sevdim, ilk etapta gözüme hoş geldi. Bakalım bir de hostele gidelim görelim. Hadi bakalım. Geldik. İnsanlara sordum adresi. Çok yardımcı oluyorlar. Hatta şey yaptılar. İnterneti açıyorlar. İnternetten bulmaya çalıştılar. Yani çok eğitimli insanlar. Saygılı insanlar şimdilik öyle görünüyor. Şöyle kendimi de çekeyim. Nerede benim bekliyorsun be? Hayret bir şeysiniz ya. Neyse. Kapatayım. Araba. Evet, hostelimize de geldik. Gayet güzel hosteli beğendim. Fiyatlar da uygun. Şöyle kaldığım yerde burası. Bayan erkek, bayan erkek karışık kalıyoruz. Buradaki yatan İngiliz bir bayandı. Fiyat da şöyle, kahvaltı dahil 70 real ilk gün, ikinci gün 59 real, üçüncü gün 59 real. Sonra bakacağız dedi. Daha kalırsan daha indirim yaparız. Güzel. Sevdim şimdi burayı. Paraty'yi güzel sevdim Paraty'yi. Gelirken zaten gördüm her tarafta şeyler var. Hosteller var. Yani tam benlik bir yer aslında da dur bakalım. Devamı gelecek, nasıl olacak bakacağız. Şöyle biraz göstereyim size şöyle. Şöyle.
Şuradan yoldan merkeze gidiyoruz. Bu şekilde. Hadi bayağı video uzamasın. Yarın başka şey daha çok çekerim. Şimdilik bir gideyim, bir duş alayım, geleyim. Hadi bakalım. Herkes sağlıcakla kalsın. Bak bu sefer kapanışı yaptım.